Dijital dönüşüm dediğimizde her zaman aklımıza sadece yeni teknolojiler geliyor olsa da aslında literatürde bu dijital dönüşümün önünde çoğunlukla bir sıfatla karşılaşıyoruz. Bu sıfat da yalın, yalın dijital dönüşüm. Neden yalın dijital dönüşüm? Burada aslında yalın üretimin temelde ne olduğunu biraz anlamak gerekiyor ve en temelde şunu söyler yalın üretim. İsraflardan arın. Bu israf bir çalışanın zamanı olabilir, insan gücü olabilir, para olabilir. Kaybedilebilecek bütün unsurları bir israf olarak görebiliriz. Bunlardan arınmadığımızda ne oluyor? Diyelim ki çok hızlı bir üretim sistemimiz var. Üretimimizi, süreçlerimizi, entegrasyonumuzu, her şeyi sağlamışız ama ortada boşa harcanan çok fazla zaman var. En basitinden bir makinede yeni bir ürünün üretimi için bir setup yapılması saatlerce zaman alıyor. Eğer siz bu israflarla beraber hızlanırsanız o zaman bu israflar ürünün maliyetine de etki edebiliyor. Siz bu israflardan arınabilirseniz o zaman daha hızlı bir üretim içerisinde daha kaliteli bir ürünü daha az maliyetli ortaya çıkartabiliyorsunuz ve çok büyük miktarlarda üretim yaptığınızda ortaya çıkacak masraflarınızı da baştan engelleyebiliyorsunuz. O zaman dijital dönüşüme başlarken de aslında en başta ben yalın konusunda ne yaptım diye bir sorgulamak bu sürecin çok daha doğru yürütülmesi noktasında sizin için de etkili olacaktır.